Ana vatanı Orta Meksika olan avokado meyvesi son yıllarda Türkiye'de en çok tüketilen ve üretilen meyveler arasında yer aldı. Faydalı yağları ve yüksek protein barındıran avokado, Türkiye'nin tropikal meyve bahçesi olarak adlandırılan Gazipaşa ve Alanya'da çiftçilerden büyük ilgi gördü. Hem üretiminin zahmetsiz ve masrafsız olması hem de kolay pazar bulması açısından ilgi gören avokado, market rafları ve pazar tezgahlarında adedi en düşük yedi liradan alıcı buluyor.
Bu arada bak bunlar böyle yavrular geliyor yani.
Gazipaşa ve Alanya'nın iklimi sayesinde kısa sürede uyum sağlayan avokado ağacı fidan olarak dikilmesinin ardından ilk üç yıl meyve vermeden yalnızca suya ihtiyaç duyuyor. Üçüncü yılda bir miktar meyve veren ağaç yedi sekiz yaşına geldiğinde maksimum verim seviyesine çıkıyor. sekiz yıl sonra bir ağaçtan ortalama beş yüz meyve alınıyor. altı yüz yedi yüz meyve veren ağaçlar da olabiliyor. Avokadolar türüne göre tanesi yedi ila on lira arasında alıcı buluyor. Üretime göre bir dönümde sezonda on bin lira kazandıran avokadodan verim almanın en önemli noktası ise sertifikalı fidan dikmek.
Burada bunu kama yaptık. Bunu parafinli aşı bandına sardık. Bak açmış geliyor. Bak açmış geliyor.
Her yıl üreticiler Batem'in sertifikalı ürünlerinden yalnızca iki yüz elli adet alabiliyor. Tanesi otuz sekiz liradan verilen fidanlar için üreticiler geceden gelip Batem kapısı önünde sıraya giriyor. Yoğun talep karşısında Batem yetkilileri yalnızca on bin adede kadar cevap verebiliyor.
Yani hani toprağa tam şey gibi gömmüyor sanki.
kırk bin hektarlık alanda üretim yaptıklarını anlatan Alanya Avokado Üreticileri Birliği Başkanı Hilmi Sevilgen, iki bin yirmi yılında yetmiş milyon adet avokado yetiştirmeyi hedeflediklerini söyledi. Alanya ve Gazipaşa'da bir ağaç beş yüz altı yüz meyve verebiliyor. iki bin beş yüz çiftçi avokado üretimiyle ilgileniyor. altı yüz bin adet fidan ihtiyacımız var dedi.